Kutsal Kitap Elçilerin İşleri bölümü çalışmamıza hoş geldiniz. Elçilerin İşleri bölümü, müjde ile Pavlus'un mektupları arasında adeta bir köprü gibidir. Ayrıca Pavlus'un mektuplarını çalışabilmemiz için de bize birçok kaynak sağlar. Bu bölümde Roma İmparatorluğu döneminde kilisenin doğuşunu ve gelişimini keşfediyoruz. Elçilerin İşleri bölümü, İncil'in ilk dört bölümünün sonlandığı son buyruk ile başlar. Elçilerin İşleri birinci bölüm dördüncü ayetten on birinci ayete kadar olan kısımda şöyle yazar. Kendileriyle birlikteyken onlara şu buyruğu vermişti. Yeruşalim'den ayrılmayın. Babanın verdiği ve benden duyduğunuz sözün gerçekleşmesini bekleyin. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Elçiler bir araya geldiklerinde İsa'ya şunu sordular. Ya Rab, İsrail'e egemenliği şimdi mi geri vereceksin? İsa onlara, babanın kendi yetkisiyle belirlemiş olduğu zamanları ve tarihleri bilmenize gerek yok karşılığını verdi. Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız. İsa bunları söyledikten sonra onların gözleri önünde yukarı alındı. Bir bulut onu alıp gözlerinin önünden uzaklaştırdı. İsa giderken onlar gözlerini göğe dikmiş bakıyorlardı. Tam o sırada beyaz giysiler içinde iki adam yanlarında belirdi. Ey Celileliler, neden göğe bakıp duruyorsunuz diye sordular. Aranızdan göğe alınan İsa, göğe çıktığını nasıl gördünüzse aynı şekilde geri gelecektir. Elçilerin İşleri bölümü Luka tarafından yazılmıştır. Bu nedenle Elçilerin İşleri'nin de Luka'ya müjdesine benzer şekilde Teofilos'tan bahsederek başlaması şaşırtıcı değildir. Elçilerin İşleri birinci bölüm bir ve ikinci ayet şöyle başlar. Ey Teofilos, ilk kitabımda İsa'nın yapıp öğretmeye başladığı her şeyi, seçmiş olduğu elçilere kutsal ruh aracılığıyla buyruklar verip yukarı alındığı güne dek olanları yazmıştım. Teofilos, Tanrı'yı seven anlamına gelmektedir ve bu yüzden pek çok kişi bu yazının bir kişiye değil, genel okuyucuya yazıldığına inanmaktadır. Elçilerin İşleri başlığı Luka tarafından yazılmamıştır. İlk el yazmalarına baktığımızda böyle bir başlık görmeyiz. Bölümü bir bütün haline getiren kişi, Elçilerin İşleri bölümünün birinci yarısından Petrus'un, ikinci yarısındaysa Pavlus'un hizmetleri anlatıldığı için bu ismi vermiştir. Luka yazmış olduğu ilk bölümde Teofilos'a İsa'nın göğe yükselişine kadar öğrettiği ve yaptığı her şeyi anlattığını hatırlatır. Elçilerin İşleri bölümünde ise İsa'nın göğe yükselişinden sonra bu eylemlerin elçiler ve kilise aracılığıyla nasıl devam ettiği anlatılır. Böylece elçilerin işlerini dirilmiş Mesih'in işleri olarak da adlandırabiliriz.
Elçilerin İşlerinin tüm bölümlerinde Kutsal Ruh başrolde ve etkin olduğu için birçok kişi Kutsal Ruh'un İşleri başlığının bu bölüm için daha iyi olabileceğini düşünür. Pentekost gününde işaretler ve mucizeler gerçekleşirken Elçilerin İşleri ikinci bölüm otuz altıncı ayette Petrus şöyle der. Böylelikle bütün İsrail halkı şunu kesinlikle bilsin. Tanrı sizin çarmıha gerdiğiniz İsa'yı hem Rab hem Mesih yapmıştır. Petrus'un aslında söylemek istediği şudur. Gördüğünüz ve duyduğunuz tüm bu şeylerin sebebi İsa Mesih'tir. Kutsal Ruhu veren O'dur. Tüm bu mucizelerin kaynağı İsa Mesih'tir. Elçilerin İşleri'nin ilk ayetinde Luka İsa Mesih'in eylemlerine ve öğretilerine elçileri aracılığıyla devam ettiğini söyler. Elçilerin İşleri ikinci bölüm otuz altıncı ayetle birinci bölüm birinci ayeti birlikte ele aldığımızda dirilmiş Mesih'in elçileri aracılığıyla devam eden işleri başlığında bu bölüm için iyi bir seçenek olabileceğini fark edeceksiniz. Elçilerin İşlerinin başlangıcına baktığımıza göre gelin şimdi bir de sonuna bakalım. Elçilerin İşlerinin sonuna geldiğimizde bölümün birden bittiğini fark ederiz. Birçokları bölümün aslında burada bitmediğini, sadece durduğunu düşünür. Okurken Pavlus'un Sezar'la Roma'da dünyayı değiştirecek bir duruşma yapmasını bekliyorsunuz. Çünkü bölüm o noktaya doğru ilerliyor. Ancak Pavlus Roma'ya vardığında bölüm durur ve Pavlus'un tutsaklık dönemi ile ilgili şunları söyler. Tam iki yıl kendi kiraladığı evde kaldı ve ziyaretine gelen herkesi kabul etti. Hiçbir engelle karşılaşmadan Tanrı'nın egemenliğini tam bir cesaretle duyuruyor, Rab İsa Mesih'le ilgili gerçekleri öğretiyordu. Bu durumun bazı olası açıklamaları bulunmaktadır. Belki de Luka'nın tutuklanmış olup bölümü hiç bitirememesi. Aslında pek de olası değil. Birçok kişi bunun bir sonunun olmamasının sebebini günümüzde kilisenin gerçeği vaaz ederek tarihi yazmaya devam etmekte olduğunu öne sürüyor. Kilise tarihinin şu anki dönemine Elçilerin İşleri yirmi dokuzuncu bölüm diyebiliriz. Çünkü Elçilerin İşlerinde yirmi sekiz bölüm var ve biz hala İsa için çalışmaya devam ediyoruz. Elçilerin İşleri kitabına bakarken onun tarihsel bir anlatım olduğunu unutmamalıyız. Kutsal kitaptaki tüm hikayeler ve olaylar tek başına ayrı anlamlar ifade etse de bir araya gelerek daha büyük bir parçayı oluşturma ve öne çıkarma eğilimindedir. Bununla birlikte bu anlatılar bizim için pek çok örnek ve uyarı içeriyor. Elçi Pavlus bize birinci Korintliler onuncu bölüm on birinci ayette Eski Ahit'teki tarihsel olayları şöyle anlatıyor. Bu olaylar başkalarına ders olsun diye onların başına geldi. Çağların sonuna ulaşmış olan bizleri uyarmak için yazıya geçirildi.
Kutsal Kitap'taki tarihsel olayları okuduğumuzda her zaman örnek ve uyarılar görüyoruz. Eski Ahit'te uyarıların, Yeni Ahit'te ise örneklerin daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarihsel bölümü çalışırken dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da kiliseye verilen amaçtır. İsa elçilerle olan zamanını onlara son buyruk dediğimiz görevi vererek bitirir. Matta, Markus, Luka ve Yuhanna müjdelerin sonunda son buyruğu görebiliriz. Matta müjdesinde İsa bunu şöyle ifade eder. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Son buyruktaki ana emir öğrenci yetiştirmektir. Gitmek, vaftiz etmek ve öğretmek fiilleri öğrenci yetiştirmenin basamaklarını oluşturur. Elçilerin İşleri bölümü dört müjde bölümünün sonlandığı son buyruk ile başlar. En basit haliyle bu bölüm elçilerin nasıl çalıştığını anlatır. İsa bu buyruğa Elçilerin İşleri birinci bölüm sekizinci ayette önemli bir cümle ekler. Benim tanıklarım olacaksınız. İsa bu sözleri Yeşaya bölümünden alır. Yeşaya kırk üçüncü bölüm on ve on ikinci ayetlerde ve kırk dördüncü bölüm sekizinci ayette olmak üzere tanıklarım sözünü üç kere tekrar eder. Elçilerin İşleri bölümünde tanık veya tanıklarım sözü on beş defa geçmektedir. Elçiler bütün uluslara gittiler, öğrenci yetiştirdiler. O öğrencileri vaftiz ettiler ve o öğrencilere öğrettiler. Kilisenin tarihini okurken son buyruğun kiliselere verilmiş en önemli görev olduğunu görebilirsiniz. Son buyruk bizim temel varoluş sebebimizdir. Elçilerin işlerini okurken kiliseye verilen vaade bakalım. İsa'nın Luka yirmi dördüncü bölüm kırk dokuzuncu ayet ve Elçilerin İşleri birinci bölüm dördüncü ayetteki son buyruğa ek olarak Yeruşalim'den ayrılmamalarını söylediğini, babanın verdiği ve kendisinin söylediği Yahya sizi suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz sözünün gerçekleşmesini beklemelerini söylediğini görebiliyoruz. İsa elçilerine kutsal ruh vaadini beklemelerini söyledi. Kutsal yazılar Tanrı'yı beklemekle ilgili birçok şey söyler. Beklemek büyük bir iman gerektirir. Rab için hizmet ederken onun güç veren kutsal ruhunu beklememiz gerekir. Eğer beklemiyorsak kendi becerilerimize güveniyoruz demektir. Bu bölümde elçilerin gerçekleştirdikleri tüm eylemler kendi güçleriyle değil, kutsal ruhun gücüyle gerçekleşmiştir.
Bu bölümün ana mesajı Tanrı'nın yardımı ve ruhu olmadan onun için hiçbir şeyi gerçekleştiremeyeceğimiz, fakat onun yardımıyla her şeyi yapabileceğimizdir. Elçilerin İşleri birinci bölüm bize beklemeyi öğretir. İkinci bölüm ise beklemenin sonucunda ortaya çıkacaklar için bizi cesaretlendirir. İkinci bölümde Pentekost gününde Kutsal Ruh'un geldiğini, elçileri meshettiğini ve onlara mucizeler yapma gücü verdiğini görüyoruz. Pentekost günü öğrencilerin üzerine inen ateşten dilleri ve insanların farklı dillerde konuşmaları gibi doğaüstü olaylarla dolu olsa da elçilerin işlerindeki vaazı gözden kaçırmamalıyız. Bu muhteşem vaaz Petrus'un Pentekost günündeki konuşmasıyla başlar. Kutsal Ruh'un etkin olduğu bu vaaz aracılığıyla üç bin kişi iman eder. Bu insanların hepsi tövbe edip vaftiz olurlar. Biz genelde doğaüstü olaylara ve mucizelere odaklanıyoruz. Fakat Tanrı'nın sözünün anlatıldığı muhteşem vaazı unutmamamız gerekir. Çünkü bu vaaz sayesinde öğrenciler çoğaldılar. Ayrıca kilisenin esas amacı olan öğrenci yetiştirme buyruğunu da unutmamalıyız. Kilise, belirtiler, harikalar veya doğaüstü olaylara odaklanmaktansa öğrenci yetiştirmeye odaklanmalıdır. Cezbedicilik, kutsal ruhun etkisi sayesinde gerçekleşen tövbenin yerini almamalıdır. İlk okuyuşta Petrus'un vaazında özel bir şey yok gibi görünüyor olabilir. Ancak Pentekost gününde üç bin kişinin iman ettiğini unutmamalıyız. Petrus her konuştuğunda binlerce kişi iman etti. Neden mi? Bunun cevabı Petrus'un Kutsal Ruh tarafından meshedilmiş olmasıdır. Elçilerin işlerindeki vaazın içeriğini gözlemlediğimizde vaazın tam anlamıyla Mesih ve kutsal yazılar odaklı ve müjdeye yönelik olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Müjdesel vaaz, dinleyenlerden tövbe ve iman adımı atmalarını bekler. Karar vermeleri halinde insanlara kurtuluş yolunu gösterir. Bu tür vaazların sonunda her zaman insanlara iman çağrısında bulunulur ve Tanrı'nın sağladığı kurtuluş için fırsat verilir. Bu amaçla verilen vaazlarda insanlara karar verme fırsatını sunmayı ihmal etmemeliyiz. Elçilerin işlerindeki vaizler hakkında unutmamamız gereken bir diğer noktada vaizlerin verdikleri vaaz uğruna ölmeyi bile göze aldıklarıdır. Vaaz verdiği için ölecek olan bir adamla tanıştığınızı hayal edin. Bu vaazı dinlemek istemez miydiniz? Kesinlikle ilginizi çekerdi. Elçiler verdikleri vaazlar için ölmeye hazırlardı. Elçilerin İşleri yedinci bölümde İstefanos'un verdiği vaaz için öldüğünü görüyoruz.
Elçiler öğretileriyle tüm Yeruşalim'i dolduruşa getirmekle suçlanıyorlardı ve Yuhanna dışındaki tüm elçiler bu uğurda can vereceklerdi. Şimdi gelin elçilerin işlerindeki insanları gözlemleyelim. Kilise kelimesi Grekçe toplanmak veya çağrılanlar anlamına gelen eklesya kelimesinden ortaya çıkmıştır. İnananların belli bir yerde bir araya gelerek toplanmaları ya da biraz şairane bir dil ile ölümden dirilmiş olan Mesih'i takip etmek ve onunla paydaşlık içerisinde olmak için bu dünyadan çağrılanları tasvir etmek için kullanılan bir kelimedir. Biri size kilise dediğinde bir bina mı düşünüyorsunuz? Elçilerin işleri zamanında kilise binaları yoktu. Elçilerin işleri döneminde kilise dendiğinde akla insanlar gelirdi. En yalın anlamıyla kilise bir araya gelmiş insanlar demektir. Elçilerin işlerindeki her şey kilise, insanlar ve sıradan insanların kendilerine verilen güç sayesinde yaptığı olağanüstü şeylerle ilgilidir. Elçilerin İşleri bölümünün mesajı budur. Elçilerin İşleri birinci kuşak kilisenin tarihidir. Elçilerin İşleri kutsal ruh ile doldukları için olağanüstü şeyler yapan sıradan insanların tarihidir. Aynı Tanrı ve aynı güç bugün onun işlerini yapmamız için bizde mevcuttur. Gelin bugün ona güvenelim ve sevinç duyalım.